Git. Gözlere dikkat. Dikkat.
Beyler bu maç gitmesin ya. Gerçi ben şimdi alırım maçı da yağmacıyla.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle?
Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
Alabilirim. Kime ne lazım?
Teşekkür ederim.
Ay.
Hamza kal Sky silahlı.
Mal oldum sonra var ya, elim elim bacağıma girdi, götüme girdi neredeyse
Bir de Şerif, Şerif.
Teçhizat lazım.
daha demin.
Teşekkür ederim.
Sky iste iste.
Ama vurdum iyi.
Hamza kaldı.
E, Phoenix benimdi de o.
Bir yardımcı olun hadi.
Phoenix Şerif benimdi Phoenix.
Ben kaçar.
Adım attırmayalım.
Silah var. Silah var.
Sen al sen al sen al sen al. Atma atma onu atma. Atma atma.
S G.
Tamam kanka gel gel gel. Kusura bakma ama A F K'ydım gel.
<laughs> Hiç.
Gel gel lan.
Aha geliyor.
Sky arkaya gelip bizi bir C L'sene.
Spike B'de düştü.
Git başımdan. Hızlı hızlı.
Ah.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nasıl ya? A W P'yi vurmaya çalıştım, vuramadım ya.
Öldü.
Madem oynamak
Hadi hadi hadi. Dikkat.
Son otuz saniye.
Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Helal oğlum.
Tek tabanca.
Ben kaçar.